Arkadaşlar. Ben Atakan. Gördüğünüz gibi. Bugün canım sıkıldı. Öyle bir vlog mu işte öyle bir vlog, sohbet gibi bir şey çekeyim dedim abi. Abi dershane tonla ödev verdi. Şu gördüğünüz yazılar full ödev abi. Bak şu görüyor musunuz? Full, dur marka yapmayayım ya. Full ödev abi. Sonra aynen bu kadar ödev abi. İki kitap. Şöyle göstereyim yani burada. Bugün bakkaldan cips aldıydım 1,5'a. İçinden beleş çıktı bunun. Gördüğünüz gibi 25 kuruşluk amına koyayım. 25 kuruş lan. Oğlum 25 kuruşla cips mi var lan? <laughs> Burada da buz gibi Le mandalina. Ben de öyle test yapıyordum. Sözcükte anlam konumuz. Aslında fiilimsi de var da ben fiilimsi yapmak istemiyorum ya. Abi istiyorum. İster misiniz la cips? O zaman ben yerim. Şimdi kusura bakmayın cips yiyorum ama bunlar enerji veriyor. Bunları cumartesiye kadar bitirmem gerekiyor benim. Yani burada bir nereden baksan ama 200-300 tane, belki 300'den fazla soru var. Yani ilk ödev bak şu ilk verilen ilk ödev abi şu arka sayfada. Bak abi sadece burada 300 tane 327 soru vardı. Sadece burada bak İngilizce boş olduğu halde bak. Görüyor musun bak bak. Bak rezilliğe bak. Bunda Allah bilir ne kadar olduğunu. Olan var ama böyle yemek masasında çalışmak bana daha çok zevk geliyor, böyle daha güzel oluyor. İşte sonra böyle çok takıldım abi, cevap anahtarını al Allah ağzına sıçayım. Oh ellerim de yağlı tabi. Kaleme elleşemiyorum. Heh. Cevap anahtarından bak. Bakıyorum abi. Yani bakmıyorum, kontrol amaçlı. Pardon. Yine pardon arkadaşlar. Geğiriyorum. Alttan osurdum. Galatasaraylıyım abi ben. Ve şunun da abi şurası yırtık. Geçen seneden beri bunu kullanıyorum. Yırtık ya. Şuna bak ya. İçeri giriyor parmağım ya. Şuna bak ya. Abi Allah nasıl aşkına bana PayPal'dan falan bir bağış yapın da bir kalem kutu alayım. Allah rızası için ya. Şuna bak abi ya. Bu ne ya? Yani aileme söylemesem ben bunu daha böyle liseye kadar giderim ben bununla. Ha. Fakirlik işte. Fakirlik 1 liralık cips almaktır. Fakirlik binden lemandalin almaktır mı? Yani bu mudur yani bu? Bu mudur?
One minute, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar video son gaz devam. Yanlışlıkla videoyu iki parta ayırdım. Şimdi ben bunu bilgisayarda abi koydum. Format faktörde bu 3 videoyu mal gibi birleştireceğim abi. Ama olsun. Yani birleştirmek zevk veriyor abi. Böyle birleşiyor 3 video çok çoğu iyi oluyor, çoğu da güzel oluyor. Şimdi bir dakika. Abi şu testi bitiremedim hala. Kaldım 12. soruda. 13 okuyalım. Kendini geleceğe hazırlamak isteyen insanların boyuna araştırma içerisinde olması gerekir. Altı çizili sözcükle aynı anlamda kullanılan bir sözcük hangi cümlede vardır? A şıkkı arkadaşlar. Bize sürekli kitap okumayı tavsiye ederdi. Çünkü buradaki boyuna kelimesi sürekli anlamına geliyor yani. Biraz oyunlardan bir uzaklaşın da biraz ders çalışın kafirler. Oyunlar mı sizi güzel bir liseye, güzel bir üniversiteye hazırlayacak? Oyun da oynayın ama önce ders yapın. Sonra ailenizden terlik yiyorsunuz. Sonra neydi? Atakan'ı seyrediyordum. Seyretme. Yani öyle binlerce abonem varmış gibi oldu ama olsun. Dur şuna. <laughs> Ellerim yağlı ya. Of, A'yı işaretleyelim de nasıl işaretleyeceğim? Dur abi şunu şöyle bir koyabiliyor muyum? Koydum. Vallahi koydum. Allah çarpsın koydum. Ule. Hı. O benim meşhur, o benim abi uğurlu yastığım o. Dede o yastık bana dede yadigarı. Neydi bu? A şıkkı. Ah. Çiz çiz çiz. Ne? Tamam. Arkadaşlar yani benim yarın arkadaşımla The Jujuk yani Şahan'la GTA San Andreas multiplayer oynayacağım ha, haberiniz olsun. Abi var ya, size şunu söyleyeyim. Şahan benim hayatımda tanıdığım, ben bir sürü insan tanıyorum. Hayatımda tanıdığım en komik insan abi. Yani eğer onun sesini duyabilme imkanınız olsaydı abi, daha iyi sesini duyar duymaz abone olurdunuz. Ciddi söylüyorum. Yani benim bakın yaşanmış bir hikayeyi anlatayım.
Yıl 2011. 5. sınıftayız biz. Değil mi? Aynen 5. sınıftayız. Ben şu an 8'e gidiyorum. Ondan böyle amele gibi ders çalışıyorum. Sırf güzel bir lise için. Zaten var ya şu liseye gideyim, zaten dershaneye gideceğim. Bütün gün bilgisayar oynayacağım abi. Artık yani canıma tak etti. Öf ya. Benim bir arkadaşımın kanalı var abi. Çocuk böyle abi aylarca uğraşıyor, tamam mı? Böyle çekiliş, çekiliş, mekiliş yapıyor. Çekilişte 10 abone geliyor. Bir kişi kazanıyor. Diğer 9 kişi gidiyor mesela. Çocuk neyse 4-5 ayda 3 tane abone zar zor etti. Abi bunlar bir gün Şahan'la tabii yan yana bir video çekti abi. Abi videodakiler Şahan'ın sesini duydu. Adam akşam yükledi videoyu 8-9 gibi. Sabah bir baktı 20 28-30 abone. Abi. Yani inanamıyorum, şu an isim vermiyorum. O çocuğun ismini vermiyorum çünkü tanımıyorsunuz çünkü. Arkadaşlar ben de bunu ikinci vlogumuzu burada noktalayalım. Başka bir vlogda inşallah başka bir konuda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın. Bye bye. Bye bye. Hoşça kalın yani.